Herkese selam. Bu videoda enerjik olmaya çalışacağım. Neden enerjik olmam gerektiğini söyleyeyim. Çünkü izleyenlerin enerjisinin böyle olduğu. Telefonun karşısına geçip genellikle böyle bakarlar. Sabit. Ya dinlenirken falan video izlerler, ya yemek yerken izlerler. Böyle enerjileri çok yüksek olmazlar. Ya da yani belli olmaz. Bazıları da mesela kas çalışırken, egzersiz yaparken izleyebilir ama genellikle enerjileri çok çok yüksek olmaz aslında. Anladınız siz. Aslında YouTuber'lar genellikle enerjik videoya girmek isterler. Böyle enerjik konuşanları severler. Mesela Enes Batur'un girişine
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
bakın, Orkun Işıtmak'ın girişine bakın ya da oyun videolarının girişlerine bakın.
Herkese merhaba Orkun.
Her zaman bir enerjik böyle, her zaman bir şeyler olur. Hep bir oynamalar, bir şeyler falan olur böyle izleyiciyi ekranda tutmak için. Bu videoyu çekme amacım sadece şu. Siz bana video önerin, ben çekmeyeceğim diye bir şey yok. Siz bana güzel bir video önerin. Yani şu konuyu çeker misin, şu konu hakkında bilgi edinmek istiyorum falan derseniz büyük ihtimal çekerim ben. Bu videoda bundan bahsetmek istedim. Yani video önerileriniz varsa söyleyin. Ben yorumlarda hepinizi okuyorum. Zaten çok fazla yorum atan yok.
This shit good. <coughs> Every time.
Oranın içinden bulurum her türlü. Ne konuda ilginiz varsa falan. Tabii benim de ilgilerimle uyuşursa direkt çekerim. Başka önerilerinizi de söyleyebilirsiniz. Mesela videoda belki sizden gelen geri bildirimlere falan aslında bakıyorum. Ailemden gelen bildirimlere baktım. Mesela ablam demişti ki çok böyle izleyiciyi tutma, böyle çok düşük enerjili konuşma falan demişti. Uyarmıştı. Onun sayesinde birazcık daha hızlandım. Biraz sesimi yükseltiyorum arada, arada indiriyorum. Arada belki çok sesli konuşurum ama oralara hiç gelmedim. Çünkü neden olduğunu söyleyeyim. Şöyle ki ne bileyim, bağırmak içimden gelmiyor yani. Ya da sesli konuşmak. Videoya girerken böyle bir değişik bir heyecan kaplıyor. Aslında normalde hiç olmayan bir şey ama bilmiyorum. İlk başlayanlarda genellikle böyledir bence. Ya çok enerjisi düşük olurlar, böyle çok heyecansız falan, ya da çok heyecanlı falan. Ben de heyecanlıyım biraz. Kendinize iyi bakın. Eğer kanala destek olmak isterseniz like atıp abone olabilirsiniz. Yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Her yorumu okuyacağım. Kendinize iyi bakın yeniden. Görüşürüz.